Ben çok küçük yaşta örtündüm. Müdür hanım bizi kabul etmiyordu başörtülü olarak içeriye girmeyi. İçeriye bırakın merdivenlerde çıkmayı bile kabul etmiyordu. Ben de başımı örtüp açıp giriyordum. Ve çok zoruma gidiyordu. Sonra bıraktım. Ortaokulu bıraktım. Dışarıdan liseyi okudum. Lise okuduktan sonra halk eğitimde kurs öğretmenliği yaptım. O devirde işte ben Çatum'da GAP projesinde olan kilim bölümünde kilim hocalığı öğrendikten sonra kilim hocalığı olarak seçildik. İşte beni başörtümden dolayı istemediler, seçmediler. Ukde kaldı içimde. Ve çocuklarım okumamı çok istiyordu. Ben de işte yıllar sonra içimdeki hasreti, içimdeki o enerjiyi yeniden canlandırmak istedim. Ve benim haberim olmadan çocuklarım beni zaten kaydetti. Bu başörtümle kendim, kızım okuduğumuz için ayrı bir mutluluk. Kendisi de çünkü başörtü olarak okudu. Ve o zamanki üniversite çocuklarının kapının önünde o çektiklerini gerçekten hiç kimse anlatamaz. Gerçekten çok zor durumlar çektiler. Allah'a şükür şu anda çok iyiyiz. Okuyabiliyoruz. Çok güzel bir duygu. Bundan sonra hedefim, ben durmayacağım çünkü zaten DGS'ye de girdim. Çocuklarım okumamı istiyor. Çok çektik. Yani başımızı açıp girmek bize çok kötü etkiliyordu. Ben okuyamadım. Benim bir sürü akrabam bundan dolayı mağdur oldu. Benim ablam 28 Şubat'ın tam olayında işten çıkartıldı ve kadrolu olduğu halde işten çıkartıldı.
Okumanın önünde hiçbir engel olmaması gerekiyordu. Gerçekten de geçmişten günümüze kadar okumanın önünde bir sürü engeller oldu. İşte başörtü yasağı getirildi. Hatta bununla ilgili filmler de çekildi. Hani ben bunları görünce tabii ben de o zamanlarda olsaydım yani çok büyük ihtimalle yani çok kötü etkilenir. Bundan sonra da benle annem okumaya devam edeceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Buradan da bütün kadınlara sesleniyorum. Kesinlikle hiçbir koşul altında okumayı hiçbir şekilde bırakmasınlar. Kendilerini geliştirsinler, bir yere vardırsınlar. Çünkü okumak kadar güzel bir şey yok. İnsanın kendini geliştirmesi kadar gerçekten yani insanın kendini geliştirmesi kadar güzel bir şey yok.
Sosyoloji günleri, edebiyat söyleşileri, çeviri bilim standartları.